Partisi Söke İlçe Teşkilatı olarak bugün basında bir tanışma toplantısı düzenledik. Katılan basın arkadaşlara ve büyüklerimize çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda bu yemeğimizi düzenleyen ve davetiyeleri gönderen Kemal Bey'e de, değerli büyüğümüz Kemal Bey'e de teşekkür ederiz. Güzel bir yemek oldu. Bir tanışma gerçekleştirdik bir senenin sonucunda. Parti değerli büyüklerimiz bize yönlendirmeler yaptılar basınla alakalı nasıl iletişimde bulunabiliriz diye. Biz de bunları alacağız. Bundan sonrası için tecrübelerimizi ekleyeceğiz. Sonrasında Söke'mize hizmet etmemizi yönelecek konularda dikkate alacağız. Aynı zamanda Ümit Özdağ biliyorsunuz Genel Başkanımız hala tutukluluğu devam ediyor. Buradan da bu tutukluluğu ve hukuksuzluğun bitmesi için gerekli mücadeleyi vereceğimizi söylemek istiyoruz. Sözü Kemal Bey'e bırakıyorum.
Ben öncelikle bir ricam olacak. Sizin kendinizi de bir tanıtmanız, ailenizi de bir tanıtmanız hem Sökeli halkımıza hem de Aydın camiamıza çok iyi olur diye düşünüyorum.
Ben Rıza Kutan Turan, Zafer Partisi Söke İlçe Başkanıyım. Söke'de avukatlık yapıyorum yaklaşık 5-6 senedir. Aynı zamanda benim dedem Davutlar'da belediye başkanlığı yapmıştır. Gazozcu Rıza olarak bilinir Söke'de. Babam da Söke'de meclis üyeliği yapmıştır, Hasan Turhan. Amcam CHP'den Kuşadası'nda belediye başkan yardımcılığı yapmıştır. Siyaseti bilen bir aileden geliyoruz. Lakin siyaseti değiştirmek isteyen bir aileden geliyoruz. Aynı şekilde devam etmek isteyen bir aileden gelmiyoruz. Kendimi bunlarla tanıtabilirim diye yeterli de olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kemal Bey, buyurun.
Değerli arkadaşlar, bu ilk buluşmamız oldu. Geldiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Hem genç arkadaşlarımızla, ilçe başkanımızla tanıştınız. Bize bu genel başkanımızın tutukluluğunun 94. gününde verdiğiniz destek için de ayrıca teşekkür etmek isterim. Bundan sonra birlikte Söke'mizi daha iyi yerlere getirmek için çalışacağımıza inancım tamdır. Sözü İl Yönetici Zafer Partisi Aydın İl Yönetiminden Kadirhan kardeşime bırakmak istiyorum.
Öncelikle bütün basın mensubu büyüklerimiz, arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Zafer Partisi Söke İlçe Teşkilatı olarak bugün burada sizle bir araya gelmekten çok mutluyuz. Güzel bir organizasyon, güzel bir yemek oldu. Biz de parti olarak Söke'de yerel basında neler yapabiliriz, sesimizi nasıl duyururuz, bunları konuştuk. Bunlarda fikir alışverişinde bulunduk. Teşekkür ediyorum. Ümit Özdağ'ın tutukluluk süreci malumunuz. Bu tutukluluk sürecindeki hukuksuzlukları da yerel basında Söke halkına duyurmak için elimizden geleni yapacağız.